Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Esenyurt'taki bulunan e, çikolata müzesine, fabrikasına geldik. Şimdi bu güzel fabrikaya, müzeye girip içeride neler var, neler yok, ne kadar çikolata yiyebileceğiz. Şimdi hep beraber girip kızımla beraber bu müzeyi gezeceğiz. Böyle burada muhteşem bir yere geldik. Evet, müze girişi altı yüz T L. Bu da inanılmaz eserlerden yapılan çikolatalar ve ilginç figürler. Şimdi bu çikolata müzesine, fabrikasına hep beraber girip bu lezzetlere bakalım. Hemen girişte şöyle elimize bir çikolata küpü veriyorlar.
Çok güzel.
Akan çikolata çok güzel. Evet, kızım Beren'le geldik bu çikolata müzesine. Girişler altı yüz T L. Öğrenciler de altı yüz T L, yani sıfır üç yaş sadece e, ücretsiz. Şöyle girişte bir de iki tane böyle çikolata veriyorlar. Fabrikadan yeni çıkan çikolata ikram ediyorlar, böyle güzel bir çikolata. Şimdi müzeye gireceğiz buradan. Evet, sanatsal böyle şeyler yapılmış çikolatadan. Hayat ağacı olarak yapılmış. Bu da deniz kızı figürü, figürü yapılmış. Kaplumbağadan, su kaplumbağadan, balıklardan ve deniz kızı. Merhaba. Ve güzel ev yapılmış. Şöyle güzel. Boyacı abi kolay gelsin. Osmanlı macunu mu veriyorsun? Neyli var? Her çeşit var. Evet, yoğurtçu abi. Yoğurt mu tartıyorsun? Evet, bu adam da neymiş? Kaplumbağa terbiyecisiymiş. Merhaba simitçi abi. Simitler taze mi, günlük mü? Merhaba, ne satıyorsunuz? Şerbet mi yoksa? Oo, kestane var burada. Kestane mi var burada? Odun ateşinde mi pişiyor?
Dayı merhaba. Sen ne satıyorsun? Sen hamallık mı yapıyorsun, meyve mi satıyorsun yoksa? Satıyorsun herhalde terazi olduğuna göre. Kolay gelsin. Burası komple çikolatadan. El sürmeyin diyor. İçerisi her şey böyle çikolatadan yapılma. Nasıl erimiyor diyorsanız e, hafif serin burası. Herhalde içeride bir şey var. Böyle at figürleri var. Sultanahmet Camii'den inanılmaz bir sanatsal bir şey yapmışlar. Hipodrom, Zeytinburnu Hipodrom herhalde. Bu da Haydarpaşa Garı. Haydarpaşa Garı. Böyle tren koymuşlar ama Haydarpaşa Garı böyle içi çikolatadan. Bu da Dolmabahçe Sarayı. Bu da Tarihi Süleymaniye Camisi. Galata Kulesi. Bu da Ortaköy Camii. Beyaz çikolatadan Mimar Sinan Camii. Evet. Boğaz Köprüsü çikolatadan yapma. Kız Kulesi. Çok güzel tasarlamışlar. Bu da Yerebatan sarnıcından yapma. Evet, bu bölüm böyle eserler, İstanbul'un tarihi eserler böyle yapılmış çikolatadan bu bölüm. İstanbul yazıyor zaten girişte. Evet, burada da hayvanlar alemi var. Böyle bütün hayvanlar var. Güzel bir sanat yapılmış burada. Kuzudan, pandadan, geyiğe, fil, maymun, ne ararsanız hayvanlar. Küçük minik kuş da var. Böyle bir şey yap. En güzel sanatsal ve duygusal bir tarihi eser yapılmış çikolatadan Gazi Mustafa Atatürk. Duygulanmamak elde değil. Çok güzel yapılmış maşallah. Gerçekten güzel, özenle hazırlanmış. Ellerine sağlık. Bu da kahraman Seyit Onbaşı. bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz.
Kara Fatma. Bir Türk üsteğmen. Gelibolu tarihi alanı diyor. Yani hem Pelit Müzesi hem tarihi müze olarak yapılmış burası. Sanatsal bütün tarihimizin her şeyi, tablosu, çerçevesi, biblosu, her şey çikolatadan yapılmış ya da figürlerden yapılmış. Evet. Bunda Pelit Müzesi'nde üretilmiş bu tarihi böyle eser yapılmış. Evet, burası böyle. Evet, esas Türkiye ve dünyadan olan e, çok tarihi figürler, tarihi sanatsal yapılar burada şu an karşınızda. Göbekli Tepe, böyle aklınıza gelen bütün sanatsal figürler hepsi yapılmış. Göbekli Tepe, Hitli Güneş diyor. Şöyle resimde Hitli Güneş. Lamasso heykeli diyor. Şurası Lamasso heykeli. Mısır piramitler. Evet, Mısır piramitlerden böyle güzel bir piramit çikolatası yapılmış. Tike diyor. Evet. Böyle tapınaklarda güzel yapılan eserler. Asya'da yapılan eserler. Orta Asya'da, Japonya'da, Kafkaslar'da yapılan. Bu da Metehan. Hun Devleti. Bu da İtalya'nın Kolezyonu. Bu da Sultanahmet'te bir sütun var. Bu ondan. Ama o sütunun üstü böyle yok. O da yılanlı sütun. Sultanahmet'te görebilirsiniz. Büyük Selçuklu Devlet Sultanı Alp Arslan.
Evet, kahraman Selahattin Eyyubi. Mısır ve Suriye Sultanı. Evet, çok güzel yapılmış. Sumo güreşçisi. Neydi bunun ismi? Babuşka mıydı? Özgürlük anıtı yapmışlar. Üstünde de böyle meşale yanıyor gibi gösteriliyor. Evet, burası da Mevlana bölümü. Celaleddin Rumi. Şu adamın elini öpmek var şu an. Elini uzatmış. Merhaba. Ressam Pablo Picasso. Benim resmimi çekiyorsun? Mona Lisa meşhur resim. Evet, efsanevi adam. Fizikçi. Albert Einstein. Evet, arkasında böyle çok değişik kuleler var. Burç Halife Kulesi yapılmış. Mekke saati bile yapılmış şu an. Yeni yeni ekleniyor eserler yapıldıkça. Evet, böyle bir girişimiz var. Bakalım burada. Güzel ortam. Burada mis kokuyor bu ortamda. İlahiler çalıyor. Görseller. Burası da Kudüs. Gördüğünüz yer Kudüs. Kudüs Cami. Evet, şu an benim ismim Burak olduğuna göre benim ismimin anlamı da El Burak. Ne demek? Beyaz kanatlı at. O da bu. Benim ismimin anlamı. Burak. Burak atı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı zaman bu beyaz atla bu şekilde uçacak. Evet, şöyle bir yine giriş var. Hanların olduğu bir müze. Büyük Osmanlı hanedanların Metehan, Atilla, Selçuk Bey, Süleyman Şah, Ertuğrul Gazi, Engin Altan Düzyatan'a benziyor bu da.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman. Evet, burada her şey yazıyor. Bu tarafta da İbn Sina, Barbaros Hayrettin Paşa, Mimar Sinan, Yunus Emre, Piri Reis. Evet, çok güzel bir Osmanlı müzesi yapılmış burada. Çikolatadan ve tarihi anlatan e, yer. Bütün sultanların porteleri, kartpostalları burada isimleriyle, tarihleriyle hepsi gösteriliyor. Kullanılan bazı aletler. Osmanlı Pelit otağına giriyoruz. bin dokuz yüz, bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi yazıyor böyle girişte. İçeri giriyoruz ve bakalım burası, bu çadır nasıl? İnanılmaz böyle mis kokan bir çadır. Burada bir sultan görüyorum. Merhaba. Sen hangi sultansın?
Veren.
Beren Sultan. Sen burada ne yapıyorsun Beren Sultan?
Oturuyorum.
Bir emrin var mı?
Hayır.
Askerlere gönderelim mi? Ne yapalım? Biz senin emrinde burada bekliyoruz. Ben gidiyorum. Şimdi etrafa bir bakınayım. Evet, muhteşem koku burası. Buradan çıkıyoruz. Sultan ikinci. Abdülhamit Han faytonu diyor. Gerçek mi bilmiyorum ama. Sultanım kolay gelsin. Evet, Hürrem Sultan, seni sonunda buldum. En güzel sultanlarından birisi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinde girdiği Topkapı Sarayı kapısı. Fatih Sultan Mehmet ve kahraman kuvvetleri, askerleri topuyla, bandosuyla. Evet, burası bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde diğer taraflara bakalım. Müzede yok yok. Gerçekten çok güzel, anlamlı bir müze. Sadece çikolata değil, her şey var. Tarih kokan, mis kokan, hem çikolata kokuyor burası, hem de tütsü tarzı güzel kokular var. Şimdi burada giriş Mısır Çarşısı yazıyor bu bölümde.
Evet, bu bölümde Mısır Çarşısı, böyle hediyelik eşya dükkanları var burada bu şekilde. Teşekkürler.
Rica ederim. Al bakalım.
Böyle değişik çikolatalar var paketlenmiş hediyelik. Bizim girişte aldığımız böyle içi çikolata akan kutu.
Üstüm çikolata.
Böyle tarafta da var böyle giriş çikolata. Evet, böyle dört yüz seksen liraya böyle Galata Kulesi çikolatası yapılmış. Böyle hediyelik çikolatalar var pakette. yedi yüz yirmi T L. Burası da lokum bölümü. Böyle lokum çeşitleri var fıstıklı. Şöyle şimdi bir başka bölüme girdik Mısır Çarşısı'nın dışında. Yine böyle bal satan bir bölüm var. Böyle peri bacalarından ye-, yapılan bir görsel bir şey var. Böyle taştan yapılmış sert bir şey, ışıklandırmalı. Ve balonlar. Kapadokya peri bacaları burası. Yani gördüğünüz gibi Pelit Müzesi'nde yok yok dünyadan ve Türkiye'nin her yerinden, İstanbul'dan, diğer illerimizden olan tarihi bütün yerler var. Şimdi biz buraya nereye girdik? Böyle bir sinemaya girdik. Böyle sinema alanında oturma alanı var. Tek bir seyircimiz var. O da yavru Beren Sultan oturuyor şu an seyirci olarak. Buradan Osmanlı tarihini anlatan bir şey var. Arapça yazılı. Evet, buradan çıkıyoruz şimdi. Zaten şu an müzede çoğu gelen turistler Arap, bir de biz varız. Yerli fazla göremedim. Hep genelde Arap kişiler gördüm burada hep. Burada kişleyen at var bir tane. Böyle atlardan güzel şeyler yapılmış. Çok güzel duvar resmi yapmışlar Pelit Meydan'a. Böyle oturma alanı. Şöyle çok güzel bir meydan. Ortada ağaç, oturma, dinlenme alanı yapmışlar. Burada isteyen çay, kahve içebilir. Böyle.
Ahır kapısı feneri diyor. Çok güzel bir gemi yapmışlar. Böyle hareket ediyor. Berencik ne yapıyorsun bisiklette? Dikkat et kızım. Böyle çok güzel burası bu şekilde. Kartpostal böyle tarihi böyle taş yerinde yürüyormuş gibi aslında her yer kartpostal yerlerde. Simitçi tezgahı var. Simitler gerçek değil. İçecekler herhalde sadece gerçek olabilir. Bu şekilde çok güzel pelit durağı. Böyle bir meydan burası yapılmış. Oturup dinlenme alanı. Burada kahve içebilirsiniz. Eski televizyon T R T kanalı var. Bu şekilde. Pelit kahvesi diyor burada.
Okay, three sade, sugar.
Böyle çikolatalar var. Bu şekilde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada kahve mi alabiliyoruz?
Evet, Türk kahvesi var, Osmanlı var, damla sakızı var efendim.
Ben bir Türk kahvesi alabilir miyim? Burada içeyim.
Sade mi, şekerli mi?
Sade.
Tamam. Ben hazır olunca ödemeyle birlikte alırım. doksan lira.
Tamam, doksan T L bir kahve. Burada oturuyorum, tamam. Tamam. Evet, şöyle bir Türk kahvesi aldık. Sade. Yanında böyle minik su. İki tane çikolata. Bu şekilde doksan T L. Bir de Beren'e şöyle bir şey istedi. Basınca çikolata akıyor. O da yüz on T L. Evet, kısa bir mola. Değişik kahveler de vardı da biz klasik Türk kahvesi dedik. Osmanlı kahvesi, bir de sakızlı kahve mi? Bir değişik kahveler var da biz klasik Türk kahvesi istedik yani. Evet, Nuruosmaniye kapısı Grand Bazar yapılmış burada. Hatta böyle girişte sağlı ve sollu böyle mücevheratlar konulmuş. Buraya giriyoruz böyle Nuruosmaniye kapısından. Kapalı çarşıda olan kıyafetler, çantalar, alışveriş dükkanları, böyle bir yer yapılmış. Şöyle çok güzel amatist taşlı bir yüzük var. Sanki altı yüz altmış lira yazıyor üstünde.
Beğendin mi bardağı?
Hı hı.
Kaç paraymış? dokuz yüz elli T L yazıyor. Kupa. dokuz yüz elli T L kupa fiyatı var. Küçüğüne bakalım.
Pahalı mı?
Bu da sekiz yüz elli T L. Şöyle bir kupa.
Pahalı mı?
Çıkışta şelale çikolatasını alıyoruz buradan. Birer kaşık, girişte almıyoruz. Çıkışta sadece bu şekilde.
لا شيء لازم ترمي الزبالة بعدين خلاص.
Yaklaş böyle. Hı. Evet, çikolata e, şelalesinden aldık. Sıcak akıyor buradan. Evet, şöyle oda var. Böyle mescit var, böyle küçük bir oda. Bir de böyle hemen çıkışa doğru böyle bir sahne yapılmış. Ünlü sanatçıların. Aşık Veysel. Ve tabii ki Barış Manço olmazsa olmaz, çocukların kahramanı. Evet, Yeşilçam duvarı yapılmış burada. Bu da Michael Jackson yapılmış böyle. Böyle daha yakın, daha farklı. Ronaldo, Messi, Popeyes meşhur ıspanak yiyince güçleniyor. Çizgi karakterleri, pastalar böyle. Evet, Peliç çikolatasından e, pastanesine böyle pastalar yaptırabilirsiniz böyle. Çok güzel pasta çeşitleri var. Bu şekilde örnekleri yapılmış. Evet, pastanede yaptırmak isterseniz böyle çok çeşit yapılmış. Bunlar örnekleri bu şekilde yaptırabilirsiniz. Burada dinozor alemi var. Çok güzel sanatsal yapılmış dinozorlar, küçük yumurtalar. Bak Beren, dinozorlardan neler yapılmış. Yumurtadan çıkmış kafası. Uçan dinozorlar. Ne ararsanız var burada. Bu tarafa bakalım. Burada da çok güzel değirmen yapmışlar. Böyle inekler şarkı söylüyor gibi oynuyorlar. Süt sağıyorlar. Kutluyor burada. Böyle. Ve cadımız burada.
Evet. Karayip Korsanları eşliğinde canlı müzik. Beren, altınları alamazsın, hadi gel. Çok güzel tasarlanmış burası. Çok güzel bir alan. Mutfak yapılmış böyle, hazırlanıyor. Güzel bir mutfak yapılmış. İçiyor, yatıyor bu burada. Peki bu ne yapıyor? Bu da barfix çekiyor. Şov yapıyor bu da. Hop hop, gördünüz mü? Bu da Chucky'ye benzemiş. Elinde bıçak var. Hey, sen Chucky misin? Bildiğiniz Harikalar Diyarı, çizgi film kahramanları, böyle çok güzel bir ortam yapılmış burası. Tatlı Köy buranın ismi. Efsane, bayıldım. Çek kendini. Bir daha çek. Evet, Beren kendini çekiyor şu an. Evet, Beren her yerde resim çekiniyor. Pastane bölümü. Burası da hemen girişte zaten. Tertemiz, mis kokuyor. Böyle kuru, kuru pastalar, çikolatalar, tatlılar, baklavalar, her şey var burada. Evet, böyle gerçek çikolata akıyor buradan. Bu şekilde dolduruluyor. Teşekkürler.
Alabilirsiniz.
Aldık. Sağ olasın. Evet, böyle akan çikolata aldık. Çok güzel. Evet, çikolata muhteşem. Ama içimiz dışımız çikolata oldu. Evet, Pelit Çikolata Fabrikanın önü. Muhteşem böyle yer. Esenyurt Akbatı A V M'ye iki dakika yakınında arabayla. Evet, çok güzel bir yine yapı yapılmış bu köşede. Evet arkadaşlar, çikolata müzemiz turumuz burada bitiyor. Güzel kızım Beren'le Bu çikolata müzesini gezmeye çalıştık. Her girdiğimiz bir kapıdan bir çikolata yedik ama içimiz dışımız çikolata oldu. Her şey çok güzeldi. Çok güzel bir müze. E, verilen para bence gayet yani yerinde. Çünkü bayağı uğraşılmış, bayağı detaylar var, tarihi eserler var. Bayağı bir bölüm var. İki saatte güzel bir dolaşıyorsunuz, oturuyorsunuz, dinleniyorsunuz. Kahve molası yaptık. Her şey güzeldi. Pelit Çikolata Fabrikası'ndan şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.